Ben, siz, sizle ben, benle siz birlikte olup aynı yolu yürüyebilir miyiz acaba? Hiç zannetmiyorum. Gerçi bu kime dediğime de bağlı. Yani şu an izleyen insanlara da bağlı yani. Ama ben maalesef burada genelleme yapıyorum. Egomuzu yani kaz tüylü montunuzu çıkartıp hiç bilmediğiniz, hiç gitmediğiniz ya da nereye gideceğini bilemediğiniz bir yola çıktınız mı hiç? Çıktınız mı? Hadi be, kim o ya? Sen mi çıktın? Nereye gittin? Kaz tüylü mont dediğim şey ego. Egoyu üzerinizden fırlatıp atıp hiçbir tane çöpü karıştırdınız mı? El alem ne der mevzusunu yaşıyor musunuz? Çevrenize göre yaşıyorsunuz o zaman. Şartlandırmışlar sizi yani. Peki bunların dışına çıkıp sikerim el alemi deyip <laughs> kafanıza göre takılmayı denediniz mi hiç? Eğer denemediyseniz yarın deneyin. Onu yapın yani.
Neden yarın bugün değil?
Sikerler lan. Bugün şey çünkü yılbaşı arifesi ya.
<laughs>
<laughs> Şey yapmış olabilirler. Dün akşam ne bileyim takılmışlardır abi yani.
Daha kolay olmaz mı?
Ne? Daha mı kolay?
Yılın ilk günü nasıl başlarsa öyle devam eder. <laughs>
<laughs> <laughs> Aynen yani ama benim geçen seneden bir farkım olmadı. Gene gittim çöp karıştırdım. Ama harbiden doydum yani ya. Gerçekten çok güzel soslu tavuklar falan buldum böyle çöpten.
<laughs> Ağzım ıslandı.
Kedilerle beraber paylaştık yani. Ne diyeyim abi, adamın işine yaramamış. Oha! Çin mutfağı buldum ya. Şey böyle erişteli şeyli filizli şeyler var ya onlar Çinlilerin. Hep böyle şeyleri, tohumları filizlendiriyorlar. Öyle kullanıyorlar.
Soya, soya filizi mi buldun?
Ha, aynen öyle bir böyle menü buldum.
Hmm, ha,
Aa, bayağı bir yarım saatim geçti mi de çöpün başında. Tavuklar da beni izliyor ama size veremem dedim. Bu bana göre dedim. Ama sonra onlara da buldum yani.
hmm.
Onlara ayrı verdim. Tavuklar mı dedim? Kediler ya. Ne tavuk ya? <laughs>
<laughs> Aa, tavukla kedi falan iyice karıştı. Tavukları yiyorduk değil mi falan.
Aynen tavukları yiyoruz abi. Kediler bizimle takılıyor. Tavuklar takılamaz yani. Biz yeriz onları yolda kalır.
Tavuklar yeniyor ama kediler yenmiyor. İti mi kötü acaba?
Ya aynen. Kediler.
Ha, tavukları kuş türünü denetle.
Aslında hiçbirisi birbirini yemez yani ne bileyim abi, doğa öyle bir şey yani. Öyle onun üzerine kurulmuş. Ama biz insan olarak şey yapmamız lazım yani hani her şeyin farkındayız ya, bu düzeni değiştirebiliriz aslında yani şey böyle birbirimizi yememeyi yani birbirimiz derken sadece insanlar arasındaki diyalogdan bahsetmiyorum, şey hayvanlarla da alakalı yani hani canlı bir şey yemeyelim. Yemeyelim ya. Ne yiyelim? Ot yiyelim. Mantar yiyelim. Magic mushroom yiyelim. Daha ayrıntılı konuşuruz bu konuları. <laughs> Magic mushroom. De harbiden yani biz değiştirebiliriz abi. Evet yani bunun üzerine kurulu şey sistem öyle çünkü. Her canlı birbirinden besleniyor. Ama biz insan olarak şey olduğumuz için ki onu da biz kendimiz karar veriyoruz. Bilmiyoruz ki hayvanlar ne düşünüyor falan da yani ama onlar bildiğini okuyor yani doğanın gerektirdiğini uyguluyorlar. Ama biz insanlar olarak böyle birçok şeyin farkında olduğumuz için aslında bu düzeni değiştirebiliriz yani. Hani yememek. Ne yememek? Hayvan yememek. Yapabiliriz. Çünkü bir sürü şey var. Yiyecek var abi. Mesela hayvandan aldığımız O vitamini mesela baklagillerde daha çoğu var. Yani o baklagillerden yiyebiliriz. Gerçi baklagiller kızartsa ne diyeceğiz bilmiyorum. <laughs> Biz de yemeyin lan. <laughs> Siktir gidin hayvan yiyin falan diyormuş baklagil. Kuru fasulye konuşuyormuş. <laughs> Ya da barbunya böyle. Evet.
<laughs>
Barbunya yakalıyor düşünsene.
Yemesek toprak yiyecek onlar ama.
Yani işte ya ne bileyim abi yani ya bilmiyorum abi.
Yabani ot yesek aslında. 1300 çeşit yabani ot varmış.
Ya kafa çok karışık ya. Bence abi başlangıca geri dönelim ya. Ne bulursak yiyelim işte yani.
Başlangıca geri dönmek yok.
Nasıl yani?
O geride kaldı. İleri gidiyoruz.
Ha, küpe girdik çıkamıyoruz yani. İleri gidiyoruz, evrimleşiyoruz. Evrimi şöyle devam ettirebiliriz. Gene şeyle alakalı. Yeme içmeyle alakalı. Yiyecek alışkanlıklarımızı değiştirebilirsek belki şey yapabiliriz, evrimleşebiliriz. Çünkü evrim ihtiyaç doğrultusunda. Atıyorum mesela adam diyor ki mesela ha ben diyor mesela işte 10 bin yıllık balık fosili buldum diyor. Aynı diyor. Hiç değişmemiş diyor. Aynı balık, aynı balık, aynı balık. Ama işte bak evrim ihtiyaç doğrultusunda olduğu için şimdi balıklar da birbirini yiyerek hayatta kaldıkları için ihtiyaçları yok. Yani evrime. Ama o kendinden küçük balığı yemeği fikrini kafasından attıktan sonra yiyecek aramaya başlayacak. Belki de karaya çıkacak. Belki de o şey yüzgeçleri iptal olacak. Onun yerine kollar çıkacak belki. Belki ne bileyim böyle başka bir şey olacak yani.
Evet, yani vegan olarak yemek yani
Ha, yani hani veganlık sadece böyle hani hayvanlara saygı veya şey olayından değil aslında evrimle de alakalı bir durum yani.
aynen onu sindirmeyi daha çok becereceksin.
Yani şey işte abi yani. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Biz de böyle evrimleştik yani. Hani dedim ya dün akşam da konuşmuştuk hani şey böyle e, en sonki buzul çağından çıkan hayatta kalan bizim atalarımız. Yani o zaman dört ayak üzerinden hani leşlerle besleniyor filan yani. Ama sonra leşler bitince daha sonra şey böyle o leşlerin sahiplerini bu sefer öldürüp yemeyi Düşünüyorlar. Öyle de işte şey oluyor işte evrim ilerliyor yani şey. Ya şimdi mesela insanlar şey diyor hani et yediğimiz için beynimiz gelişti. Aslında et yediğimiz için değil. Aslında, evet et yediğimiz için ama şimdi şöyle bir şey. Tam da onların anladığı şekilde yani böyle et yediğimiz için değil. Dedim ya hani işte o leşlerle beslenip daha sonra o hayvanları yakalamak için alet edevat yapmaya başlıyorsun ve öyle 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 evrimleşiyorsun. Yani gelişiyorsun. İki ayak üstüne kalkıyorsun. Tüylerin gidiyor işte ne bileyim böyle şey böyle. E ama sonra işte bu tarım devrimi yani kışlık bitkileri de yetiştirip hani stoklamak, hani kışın da yerim hesabı yapmak gibi düşünceler her şeyi piç ediyor. Yani kavgalar çıkıyor, savaşlar çıkıyor. Çünkü şey yani hani sen evet şey yapmışsın, saklamışsın, stok da yapmışsın. Ama ben mesela sende olduğunu biliyorum ama ben yapmamışım. Ne yapıyorum? Geliyorum senden zorla almaya çalışıyorum. Ee, ikincisi de buharlı makinenin icadı yani. Şey, e, vahim durumlarımız abi. Aslında şöyle bir şey var yani insanların şöyle bir kaygısı var abi ki bu aslında baştan değil sonradan bu kapitalizme geçtikten sonra kafalarındaki bir şey, bir endişe hani ne yapacağım, ne edeceğim, yarın nasıl yapacağım, işte geleceğim ne olacak, işte ne bileyim sigortalı bir işte çalışayım ya böyle bilmem bilmem. Hayatını garantiye almaya çalışmak bilmiyorum. Çok saçma. Yani insan mesela şöyle düşünebilir. Evet, ben bu gezegende var oldum. Değil mi? Şimdi bir şey bir yerde var olması için ne olması gerekiyor? Bütün şartlar ona uygun olması gerekiyor. Ki o aslında o şartlar zaten onu yaratıyor.
Hı hı.
Şimdi ben bu gezegende var olmuşum. Ben bu gezegende varsam demek ki beni bu gezegende var etmeme oluşkun her türlü koşul mevcut. Yani hani ben yarın ne yapacağım diye düşünmemem gerekiyor. Çünkü ben bu gezegende var olduysam demek ki koşullar çok müsait ki hani aslında koşullar beni burada yaratmış.
Hı hı.
O yüzden de hani böyle gelecek kaygısı, yarın ne yapacağım, ne edeceğim filan böyle kaygıları çok saçma geliyor. Ha, bu kaygılara nereden geliyorlar? Çünkü kapitalizm denen şey bunlara bir sürü şey sunmuş ya. Hani mesela şu arabaya sahip olacaksın, işte şu buzdolabın olacak, çamaşır makinen, bulaşık makinen, işte ne bileyim şöyle fırının filan, feşmekan. Aslında Mesela o fırına sahip olmak için ne kadar çalışıyor ya? Köle gibi çalışıyor. Zaten o kölelikten de çıkamıyor yani. Ne bileyim işte bulaşık makinesi evet hayatını kolaylaştırıyor. Neresini kolaylaştırıyor? Sen bir tane tabağını yıkamasını bilmiyor musun abi? Biliyorsun. Çamaşır makinesi yıkıyor. Sen ne yapıyorsun o arada? Kölelik yapıyorsun fabrikada. Çalışıyorsun o şey makine sahip olmak için. Ve bütün hayalimde şey böyle. Artık böyle hayatın bittiği zaman, gerçekten bittiği zaman yani hani böyle 65 70 yaşında, 60 yaşında, 65 yaşında emekli olayım. İşte ne bileyim bir emekli <laughs> maaşım olsun filan. Aa, siktir git lan, ağlamadan ölüyorsunuz da yani. Bıraksana abi, önündeki anı yaşasana yani. Sikeyim emekliliğini ya. Bulunduğun anı yaşa abi. O anı yaşa. Yarın için plan yapma. Kendini garantiye almaya çalışma. Hiçbir zaman için garantide değilsin zaten yani. Sana böyle bir tane virüs çıkartırlar. Ne oldu? Bütün emeklileri öldürdüler hep. Böyle 65 yaş üstü, 60 yaş üstü ne etkiledi mesela işte korona. Ne oldu abi? Ha. Ama sistem şey diyor yani. Ben bunlara ne maaş ödeyeceğim ya? Siktirsin gitsinler ama diyor. Zaten almışım paralarını diyor zamanında. Bana ödemişler diyor primler diyor.